Geçen yıl 3.243.334 olan aday sayısının bu sene 284.132 fazla başvuruyla 3,5 milyonun üzerine çıktığı Yükseköğretim Kurumları sınavı 17 ve 18 Haziran'da toplam 228 sınav merkezinde uygulanacak. Yükseköğretim Kurumları sınavının 17 Haziran saat 10.15'te yapılacak birinci oturumu TYT'ye 3.527.466 aday katılacak. Sınav 11.477 binada 202.356 salonda uygulanacak. TYT oturumunda 465.018 kişi görev alacak. TYT'de adaylara Türkçe testinde 40, sosyal bilimler testinde 20, temel matematik testinde 40, fen bilimleri testinde 20 olmak üzere 120 soru sorulacak ve 165 dakika süre verilecek. 18 Haziran Pazar saat 10.15'te yapılacak ikinci oturuma AYT'ye 2.573.156 aday katılacak. Sınav 8.789 binada 150.140 salonda uygulanacak. Sınav maratonu aynı gün saat 15.45'te gerçekleşecek yabancı dil testiyle noktalanacak. Adayların sınava gelirken sınav giriş belgeleriyle fotoğraflı nüfus cüzdanlarını veya fotoğraflı TC kimlik kartlarını yanlarında bulundurmaları gerekiyor. Nüfus cüzdanında fotoğrafı bulunmayan adayların mağdur olmamaları için nüfus müdürlüklerine giderek fotoğraflı yeni kimlik kartlarını almaları gerekiyor. Bunun yanında 1 Ocak 2023 itibariyle 34 yaşını tamamlamış kadınlara yönelik Yükseköğretim Kurumları sınavı için özel bir uygulama hayata geçirilecek. Bu kapsamda devlet üniversitelerinin merkezi yerleştirmeyle öğrenci alan ön lisans ve lisans programlarında 34 yaş üstü kadınlar kontenjana ayrıldı. Bu haktan daha önce herhangi bir lisans programından mezun olmayan kadınlar yararlanacak. Daha önce bir ön lisans programından mezun olanlarsa sadece lisans programları için ayrılan kontenjanları tercih edebilecek.